Abone oldun mu? Oldun. Like attın mı? Attın. O zaman video başlasın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım Efe var.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün Efe ile birlikte sağda gördüğünüz oyunu oynuyoruz. O zaman Efe oyuna geçelim mi?
İçelim.
Evet arkadaşlar oyunun amacını yani oyunu kısaca size anlatmak gerekirse bize arkadaşlar şuraya geçene şekiller geliyor ve o şekilleri yaparak gelen duvarlarda boşluklardan geçiyoruz, değil mi Efe?
Aynen. Bu adam nasıl geçti lan? Adamda ping var. Oha.
Bitiyor. Ben valla o kalpten geçemezdim ha.
Valla ben de çok bilmiyorum oyunu.
Bu arada arkadaşlar Efe kırmızı takım, ben mavi takımım. Hadi bakalım rakip olduk.
Bugün de rakip olduğumuz günleri de gördük ya.
Ana. Ay dur. Aa burada Grimace Shake var. Selamünaleyküm.
Bunun bir tane doğum günü vardı herhalde. Hep oyunu var. Aha ben. Aha.
Aha Efe yapıyor arkadaşlar. Dur izlemem lazım. Efe hadi. Geçemezsin. <laughs> Dur.
Ne yapacağım?
Allah ne yapıyorsun Efe? Uçuyor falan. Aga be geçemedi. Ben şaka yapmıştım.
Aga be.
Nasıl geçemedin ya? Ay dur. Tövbe tövbe bana gelmesin sıra. Ben istem. Allah.
Ana.
Arkadaşlar şimdi naneyi yemedik mi ya? Zorluk normal diyor. Ben o zaman arkadaşlar geçerim ya. Değil mi? Şimdi dur. Şunu yaparsam. Hop. Geçti mi? Huhu, geçtim Efe. Efe geçtim. <laughs>
Bekle geliyorum.
Huhu, geç. Allah Pepsi. Pepsi yapıyor arkadaşlar. Pepsi, Pepsi. Efe bu sarı takım bizden değil bu.
Evet. Bu soru takım kötü.
<laughs> Evet. Aa Pepsi. Ya ama Pepsi'ye kolay geldi ya.
Pepsi. Pepsi. Şu anda büyüktür Pepsi.
Bence Coca-Cola daha güzel. Pepsi seni dışlıyoruz. Hadi git. Aa Efe sizin takım yarışıyor. Hadi bakalım. Bu ne? Ah, bundan geçebilmek için fare olmanız lazım. <laughs> Efe 3'te 1 sadece sen geçtin. Tebrikler. Ben geçim. Allah. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz pro oyuncu oluyoruz. Tamam mı? Tamam mı size?
Hadi.
Ben proyum, siz de pro olun. Bunda ne yapıyoruz? Geçtik. Hepimiz geçtik. Arkadaşlar bana el standı diye başarı geldi ya. Ne alaka? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Mavi takım 70, kırmızı takım 20, sarı takım da 20. Yani sonuç ben kazanıyorum.
Ya.
Efe sen neredesin ha? Bu arada bir dur bir dur.
Ben bu
Bakayım. Vay Efe çok yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol kardeşim.
Benim karakterim nasıl? Pembe saçlıyım ama. <laughs>
Güzel. Oğlum bunların ismi neydi?
Neylerin ismi?
Senin karakter tipinin ismi.
Ha Bero.
Sağ bak.
Evet.
Dur şimdi bak.
Duruyorum. Evet. Ah! Kafam kırıldı be. Ay.
Ana, bak bu buldum.
Aa evet az önce bu oldu. Ay dur ya Efe.
İki karakter.
Bir şey diyeceğim. Girişi ben neden şu emojiyle yapmadım ki ya? Şununla giriş yapsaydım keşke. Monkey. Sende dans var mı? Şey diyor, bu maymun da ne yapıyor? <laughs> Değil mi Efe?
Aynen. Aa,
Hi. Nasılsın Efe?
değil mi abi?
<laughs> Ben de İngilizce sıfır, ben İngiliz değilim.
How are you? Ne var you?
<laughs> Bence de. Aa kız. Aa ismi Maska. Hadi Maska, eğlenirsin be Maska. Ama bir şey diyeceğim. Bunlara çok kolay geliyor Efe değil mi? Bize çok zor geliyor.
Adam hareket bile etmedi.
Vallahi olduğu yerde durdu. Oh mis geçiyor.
Hadi.
Bir de bize bak. Bize ne geliyor şakullu şukullu.
Evet.
Aa Efe bu kız bembeyaz. <laughs> İnaz diyor ismi. Aa donut. Ben ısırdım orayı biliyor musun? Çok güzel tadı.
Neden bu konuşuyor?
<laughs> Bilmiyorum. Aa geçemedi. Yazık kıza ya. Neyse ben kazanacağım diye bıraktı herhalde. Bir şey olmaz ona. Kimde sıra?
Evet.
Tunya. Hadi bakalım.
Kanka bize gelsin ya. Tüm yok koptu. Ne yapayım ben seni?
Aa hadi Tunya benim takımdan o. Tunya. Oo bu çok zor. Oh my god.
Aferin.
Tunya nasıl geçtin? Oh my god. Tunya nasıl geçtin ya?
Bak gördün mü?
Efe bak bize zor geliyor biz geçiyoruz. Ah Efe yapıyor. Aa, bir şey diyeceğim ya benim rengim mi değişti? Yo ben maviyim. Efe sen sarı takıma geçmişsin.
Ah be. Ay Efe.
Lan.
<laughs> Ağzına yapıştın emojinin.
Lan.
<laughs> Seni ezdi Efe, iyi misin?
İyi değil.
Aga be. Aha ya, bu benden değil. Aa köpek. Efe köpek çok tatlı. Köpek o kadar tatlı ki çocuk onu alıkoyamadı. <laughs> Ay ne yapıyorsun Efe?
Lan. Oğlum.
Neredesin?
Oğlum.
Allah! Efe bana gelsin. Ah. 88 artı 8. Neden bileyim? 8 herhalde. Allah belanı ya. Efe soru neydi ya?
88 8 eşittir 8. Lan bu ne?
Ha! Ya Efe. <laughs> Ben oraya şey yazacaktım, 10.
O.
Veya 10 değil, yine bilmiyorum, salladım ha. Sen burada kıyafetler var.
Ana harbi. Var ya.
Bakayım 14 Robux. Bence uygun ama ben almayacağım.
Oğlum.
Veya Efe bir tane alayım mı?
Oğlum. Birazcık daha aşağı olsaydı alırdım.
Alsam mı Efe?
Bilmiyorum. Abi Mr. Beast'in mi?
Alayım be. Alayım, bir şey olmaz. Alıyorum.
Al o zaman.
Alayım. <laughs> Kazıklanmam inşallah. Deneyin dedim. Deniyorum. Güzelmiş aslında. Alıyorum ben 14 Robux Efe.
Al.
Evet. Ve aldım. Şimdi ne oldu? Eşyaları tak dedim. Ne oldu şimdi bana Efe?
Palet.
Aa, Efe tipime bak.
Neredesin?
Bak üstüme bak nasıl?
Güzel.
Vay be bu oyun Allah. Ya nazar değdi ya, ben istemiyorum. Ay ay bir de muz. Banana. Efe ben video öncesi bundan yedim. <laughs>
Aferin. Lan ben nedense bana çekmişim.
Aa, aa. Arkadaşlar ya şu ayağım kaydı. Evet. Benim ayağım kaydı ya, bir şey olmadı yani.
Aha.
Allah, hadi bakalım Efe. Yapabilecek mi? Yaparsın be. Bir şey diyeceğim. Senin bu takım arkadaşların neden böyle?
Lan. Bilmiyorum.
Aa, sizi yemeğe geliyorlar Efe. Allah. Pepsi kazandı be. Pepsi içilirdi, kazanılmazdı ya.
Hakikaten.
<laughs> Kim kazandı? Mavi takım. Yine mi ben kazandım? Ben istemiyorum artık kazanmak ya.
Ya ben seni
Bir şey diyeceğim Efe, biz aynı takımda neden olamıyoruz?
Harbi ya.
Sen kırmızı oldun şimdi, ben yine maviyim.
Ha?
Bir kere de aynı takım olalım. Bir şeycik olmaz.
Harbi.
Değil mi?
Evet ya. Ben kırmızı oluyorum. Sen mavi oluyorsun.
Valla ben mavi sevmem, ben kırmızı severim. O bu arada baksana bir ay bu arada ben oraya tırmanınca ay baksana bir bug oluyor bak. Böyle zıplıyoruz. Allah atıyor.
Orası hile korumak için.
Aa bence de. Ya Efe bu zor. Ben nasıl geçeceğim? <laughs> Tamam dur.
Geç ben.
Hop. Oo!
Oy baba.
Efe geçtim, inanabiliyor musun?
Geçti lan.
Lil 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 lil. Oo! Bana zor işlemez. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz site arkadaşım Efe'ye ait. Evet, arkadaşım Efe arkadaşlar bir web sitesi oluşturdu. Kısaca anlatmak gerekirse Julian Editör diye bir oyun var arkadaşlar. Ve Efe arkadaşım orada viral olan, yani ünlü olan bir oyun yarattı. O oyunu yabancı YouTuber'lar çekti arkadaşlar. Bir tanesini açıklama kısmına linkini bırakırım. Ve şu anki web sitesinin linkini de aşağıya bırakacağım. Buradan arkadaşımla iletişime geçmek veya reklam önerilerinde bulunmak için <laughs> buralara gelip onunla iletişim kurabilirsiniz. O zaman ben şimdi lafı çok uzatmadan arkadaşlar oyunu göstereyim kısaca. Oyunu göstermeden bu da oyunun kapak resmi. Ve arkadaşlar şimdi oyuna geçelim. Ben tabletten oynadığım için böyle gözüküyor. Ama siz oynadığınızda daha net ve daha güzel bir şekilde gözükecek arkadaşlar. Şimdi play'a tıklıyoruz ve başlıyoruz. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar çoklu kişiyle oynanabiliyor. Yani istediğiniz kişiyle oynayabilirsiniz. Oyunda bir sürü map var. Ama arkadaşlar bende şöyle bir bug olduğu için gösteremiyorum. Sağ tarafta bir ok var. Ona tıklayınca daha bir sürü haritalara varabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle daha çok eğlenceli parkurlar var. Bu arada arkadaşım Efe aktif, yani oynadığınızda Efe'yi rastlayabilirsiniz. Çünkü oyununa bakıyor ve dediğim gibi aktif. O zaman arkadaşlar bunu tanıttıysam videoya hemen devam edelim.
Ama bir şey diyeceğim, bu çocukta bu ne? Pembe bir şey aldı çocuk. Ha, cevabı bildi. Hi. Hadi bakalım. İsmi neymiş? Yine Tunya. Tunya Kop. <laughs> Efe şu anda dur. Saniyeler içinde Tunya Kop geçebilecek mi?
Hadi geç bunu.
Aldım.
Geçti. Bunun kalbi temizmiş demek. <laughs>
Duruyor duruyor. Bana piyano geldi.
Allah Allah. Herhalde biz o kadar pro gözüküyoruz ki bize pro şeyleri veriyorlar.
Aynen.
Ya oyun bile bizim ne kadar pro olduğumuzu biliyor ya. <laughs> Şimdi sarılıda.
Ben Yusuf Bora 2012 ne yapayım?
Vallahi ya. Allah Allah. Aa, karşıda Pepsi oturuyormuş gibi gözüküyor.
Bakayım taksi.
Ana! Ay Efe sen geçtin sandım ha. Aa, cidden geçtin ha.
Ha?
<laughs> Hadi bakalım. Efe. Oh.
Aha.
Çok zor. Efe çok zor.
Alamazsın.
Geçemeyeceksin. Ne yapacaksın? Alkışlar gördünüz mü? Herkes chat'e alkış yazsın. Hemen. Dur. Efe ben hemen şuraya alkışımı bırakıyorum, bekle. Alkış nerede? Alkış. Alkış nerede ya? Bulamıyorum. Bulamıyorum. Hah. Gönder. Huhu. En büyük Efe. Başka büyük yok.
En küçük.
Bunun da kalbi temiz. Senin de kalbin temiz. Benim de kalbim temiz. Ama bu Pepsi'nin kalbi kara.
Aynen. Hepsi. Hepsi kanser oldu.
<laughs> Bence de. Pop'ta sıra. Bakalım. Ha, bu zor mu be? Ben bundan geçmiştim değil mi? <laughs> Hadi. Yes.
Ana Allah.
Aa. <laughs> Yuvarlığa takıldı, gördün mü?
Evet.
<laughs> Huhu. Şimdi aa Efe, bizim puanlar eşit.
Aynen.
Sarı takım en altta. <laughs> Biz kazanıyoruz.
Ay, şöyle tatlım yiyor.
Ay. Var ya, bizim takımlar pro pro. Takımı biz taşıyoruz zaten ha.
Evet.
<laughs> Efe ne yapıyorsun orada? Sonraki gelene mi bakıyorsun?
Ha.
<laughs> Oh Efe. Çocuklar sakın düşmeyin, tamam mı? Yani benim takıma söylüyorum. Yani Efe hariç siz düşebilirsiniz. Çok da sıcaktır yani, güzel. Aa, şey ya. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun size. Allah, ben de sıra Efe, ne yapacağım? Allah, ne yapacağım? Oh. Efe dur, ben burada geçerim.
Lan,
Dur. Şurada böyle durursam.
lan bana ne oluyor?
Allah, eğlendim mi? Eğlenmedim değil mi?
Temiz. Alkış abi, alkış alkış.
Alkış. Evet, bana çok alkış verin. Verin alkış. Benim alkış yapmam lazım.
Ben de alkış.
<laughs> Aa, şimdi <laughs> Efe ne yazıyor chat'e?
Bunu.
<laughs> Şey, durun durun sakin yapıyor. Ana bunlar da eğlendi ya. Ah kim o ne mavi? Ya öf, Efe ben seninle olmak istiyorum ya. Aha Efe hadi bakalım. Portakal hangisindeydi acaba? Acaba hangisindeydi? Aa, Efe?
Hoca.
<laughs> Efe boğuluyor mu? Ne oluyor? Ay. <laughs> Arkadaşlar bu arada buraya kadar gelmişsiniz. Hadi aşağıdan hemen bir like atıp hemen abone olun arkadaşlar ve yorumlara şu anda hangi takım kazanacağını yazın. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Çok teşekkürler arkadaşlar ya. Cansınız. Hadi bakalım. Tunya Kop. Ya neden herkes arkasını dönüyor ya? Ben de arkamı dönüyorum. Bak böyle böyle oynayacağım. Böyle oynayacağım. Aa, Efe bir şey diyeceğim.
Efendim.
Buralara tırmanılıyor. Arkadaşlar tırmandım. Bakın. Efe bak ben en tepedeyim.
Neredesin?
Bak tepelere bak. Vay, ben kocamanım. Allah Tunya da geldi ya. Git höşt. Bakayım ya Tunya bir gider misin? Efe gel buraya gider misin? Efe sen neredesin?
Buradayım.
Ah ay dur. Dur ne oluyor? Tops tops. Ay. Dur ben de arkamı döneceğim. Hadi bakalım. Efe bak şu an ay. Aa, bir şey diyeceğim ya. <laughs> Şey oldu ya. Ne oldu?
Değil mi?
Arka arkaya takıldım. Tüh.
Çık ya.
<laughs> Tüh ben düştüm, yanlışlıkla düştüm. Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla oğlum, yanlışlıkla.
<laughs> Efe sen cidden neredesin ya? Ben seni bulamıyorum.
Ben her yerdeyim.
Sen her yerdesin. Ay nerede bu çocuk? Neredesin? Burada mısın? Buranın içine mi girdin bakayım? Neredesin? Burada yoksun. Neredesin sen o zaman? Allah Allah bu çocuk nerede?
Ben neredeyim?
Ne Efe?
Ben neredeyim?
Neredesin?
Neredeyim ben?
Neredesin? Ha? Kaçtı gitti bu çocuk. Ah, ah. Aa. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen neredeydin ya? Her yerde seni aradım. Bak orada vardım, burada aradım, şurada aradım.
Ben nerede miydim?
Evet neredeydin? Bakayım dur. Ay geliyorum.
Ay önümde top var ya. Ciddi misin? Ben seni orada görmedim mi? <laughs>
Yeni
Ay Efe neredesin ya? Ben bu delikten bile bakıyorum, yoksun.
buradayım.
<laughs> Bakayım neredesin? Aa burada da yok. <laughs> Aa burada. Allah. Aa Efe'nin takımı. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Şu anda görüyoruz. Efe bir şey diyeceğim. Herkes kırmızı formasını giymiş. Sen rengarenksin. Ve wow, herkes geçti. Yok artık arkadaşlar.
Yay.
Tebrikler Efe.
Sağ ol kardeşim.
Şimdi ama ben nane yiyeceğim. Ha. Geldi şimdi nane yeme. Allah. Bu ne? Efe ben burada ne yapacağım? Ah. Ne yapıyoruz biz burada?
Gidemiyorum.
Ya kızım ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Adı üstü yere atacaktınız ya. <laughs> Efe benim takım çok mutlu ya. Allah ne yaptım? Neyse tebrik ediyorum seni Efe.
Sağ ol.
Neredesin? Hadi gel video sonu yapalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün yanımda arkadaşım Efe vardı. Efe çok teşekkürler katıldığın için.
Bir şey değil, bir şey değil.
Allah. Neyse. Arkadaşlar kanalıma aşağıdan abone olup yorum atıp like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Lan 4 artı 4 artı lan bu ne? Bay bay.